Şimdi geldik çok heyecanlı bir bölüme.
Evet.
Şimdi sizi trene bindirdik. Çuf çuftasınız.
Ay hiç sevmem tren.
Şark Ekspresi. Her doğru yanıtta doğru yanıtı veren masa hareket edecek, ikinciler başa geçecek. Ama doğru yanıtı veremeyen masanın başındaki aynen orada kalacak, yıllanacak. Ona göre. Şimdi sekiz doğru yanıtı veren masa bu etabın galibi olacak. Sorular gelsin. Ay bu sefer değişik geldi.
Evet, Rihanna beni gönderdi.
Rihanna seni gönderdi.
Evet.
Nöbetçisin sen bugün.
Ben bugün nöbetçi hemşireyim.
Sen hangi okuldansın?
Ben Nişantaşı Üniversitesi.
Ay benim okuldan, Nişantaşı Biçki Dikiş. Eylül bana geçen gün sürpriz yaptı, dolma yapmış evde getirdi. Üç gün tuvalete çıkamadım, ayıptır söylemesi. Yani
Neye doldurmuş?
şey parmak ne deniyor, sarma.
Sarma.
Değil mi?
Çok güzel olmuştu. Bence günahımı alıyorsunuz şu an.
Yok canım, almam.
Çok lezzetliydi. Herkes çok beğendi. Bir tek siz beğenmediniz.
Yok bir şu kadarcık aldım. Bakayım bak sorular ne var, pişmiş mi? Ay korkuyorum da. Hah, turnike yazısını gördüm. Alkışlarla gidiyor Eylül. Soru gelecek, ne çağrıştırdığını rica edeceğim sizlerden. Yasemin ve Cem yarışacaklar. Önce basan yanıtlayacak. Evet, e, butondan ayıralım ellerimizi. Yana koyalım. E, kim önce basarsa zaten masalarda yanacak. Beyaza dönüşecek renkleriniz, mavi ve turuncu beyaz olacak. İşte ilk soru geliyor, dikkat! Çok heyecanlı bu. Refleks bölümü bu. İşte soru. Yoğurt. Cem.
Cacık.
Cacık. Yoğurt.
Ayran.
Ayran. İşte Ayşe Egesoy geldi. Cem hala yerinde. Bizim yarışmada rekor var. İki buçuk gün orada kalan var.
Yıllardır burada.
Ona göre yıllardır orada kalan da olabilir yani. İşte soru geliyor. Kim önce basacak? İnşaat. Kim bastı? Cem basmış.
Hafriyat.
Harfiyat. Ayşe. İnşaat.
Kiremit.
Kiremit. İnşaat.
Tuğla.
Tuğla. İnşaat.
Harç.
Harç. İnşaat.
Beton.
Efendim.
Beton.
Beton. İnşaat.
Demir.
Demir. Ayol bir türlü inşaattan çıkamadınız.
Evet.
İnşaat.
Mimar.
Mimar. İnşaat.
Temel.
Temel. İnşaat.
Çimento.
Çimento. Artık normalde çimentodan yapmıyorlar. Şeyden, e, Bakırköy'deki e, kumlardan yapıyorlar.
Beton dedik ya.
<laughs> Evleri maalesef. İnşaat.
Kiriş.
Kiriş. İnşaat.
Müteahhit.
Müteahhit.